Merhaba arkadaşlar, Barutlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hounds'un beşinci görevi olan Hayalet ve Karanlık görevini yapacağız arkadaşlar. Hemen odamızı kurduk ve başlıyoruz. Umarım bizim için zor bir görev olmaz. E, canavarları da kolaylıkla ece öldürürüz, ezeriz, parçalarız ve geçeriz. Zorlarsa arkadaşlar, videoları beğendiyseniz beğenip abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ee, hangi bir e, bilgi paylaşımı için aşağı yorum atabilirsiniz arkadaşlar.
Ah işte geldik. Bu alanı halletmemiz lazım. Tüneli karış karış tarayın ki adamlarımız buradan güvenle geçebilsinler. Şarjör değiştiriyorum.
Anasını satayım, bunlar ne kadar iyi gösteriyor, parlıyorlar falan. Kendiliğinden patladı. Dayanamadı. Daha fazla mermi harcamam.
Şarjör değiştiriyorum.
Gayet iyi gidiyor arkadaşlar. Adamların hiçbiri saldırmıyor bize. Biz uzaktan yürüyoruz.
Şarjör değiştiriyorum.
İçine giriyoruz falan. Gayet iyi şuralar.
Göreve yeni başladık ama şu hale bak. Dikkatli olun.
Hah, koşanlar geldi.
Tünel çok karanlık. Görmekte zorluk yaşarsanız el fenerlerinizi açın.
Evet arkadaşlar, el fenerlerimiz Y'de.
Şarjör değiştiriyorum.
Hah, ateş ediyorlar.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Lütfen please. Böyle şeyler yapma. Böyle şeyler yapma. Parıldayan da ne?
Bu tünel çok uzun süre bakımsız kalmış. Hiç iyi görünmüyor. Çok dikkatli olun, tamam mı?
Tamam usta. Burası kalabalıklaşacak. Senin ne acelen var lan? O ateş eden kim onu göremiyorum var ya.
Lanet olsun. Nerede saklanıyor bu namussuzlar?
Şimdi bir F iki çekme zamanı. Yoksa anamızı ağlatacak bunlar.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Gayet zorladılar arkadaşlar vallahi. Biz bayağı bir şey kaçırıyormuşuz arkadaşlar ya. Bunların efektleri gayet güzelmiş ve uzun zamandır efektsiz oynadığım için hiç görmediydim böyle şeyler. Gayet güzelmiş. Duvardan sıçrama geliyor. Arkadaşlar köpeği gördün mü?
Şarjör değiştiriyorum.
Köpek geliyor. İçeride.
Şarjör değiştiriyorum.
Çok çok sağ ol. Ya nereden geri döndürdüler beni ya. Aynı yola bir daha gideceğiz. Lan tek bir de tek atıyoruz. Bunlar kaç kere vurdu. Bunlar nereden geldi? Bir daha, daha önceki oyunda da böyle olmuştu arkadaşlar. Sonradan arkadan çıktılar. Bizimkiler öldürmüştü. Ben de dedim yine gelecek mi acaba diye merak ettim.
Filipinler'deki tüneli su altı tüneliyle bağlamak için çalışıyorlarmış. Burası olmalı.
Harbiden geldiler. Bir de tamir yapalım. Tamirimizi yapalım. İlerleyelim. Bu çatı bizim kafamıza yıkılacak.
Merkez. Operasyon devam ediyor ama tünelde bir şeyler oluyor.
Bak ben size söyleyeyim.
Bu bölgede bir deprem oldu sanki. Ne olduğunu öğrenebilir misiniz?
Bütün birliklerin dikkatine. Operasyon bölgesinde güçlü bir sarsıntı oldu. Ama deprem gibi görünmüyor.
Şarjör değiştiriyorum.
Yeni bir istihbarat... Olamaz. Çok büyük.
Ah, lanet olsun. Sinyal yer altında çok zayıf. Merkezde iletişim kuramıyoruz. Yani kendi başımızın çaresine bakacağız.
Yok canım. Ordu var bizim yanımızda, görmüyor musun? Ayıp oluyor bak, orduyu nasıl yok sayarsın? Gerçi kesin vampir şeyler, bu vampir gibi yabancı yaratıklar var ya bunlar. Kesin bunlar gitmiştir de bizim sinyallerle oynamışlardır. Çok zekiler çünkü bizimkiler arkadaşlar. Bak bak görüyor musun? Bildiğin silah kullanmayı biliyorlar ya. Yani silah kullanmayı bilen birine
Şarjör değiştiriyorum.
tren geliyor arkadaşlar. Şimdi trenle savaşacağız. Ya var ya ne gelmiyor. Bak arkadakiler gelmese trenle tek başıma savaştım. Arkadakiler geliyor. Savaşamıyorum. Tren kardeş.
Ayıp oluyor ama. Gelenler var. Ben kardeş niye korkuyorsun?
Şarjör değiştiriyorum.
Arkadaşlar geri çekilme taktiğiyle aldım taktik hepsini. Hep böyle yapıyorum. Basaya kadar giderim yemin ediyorum, benim arkamdan gelene kadar. Böyle basaya kadar koştururum. İlk doğduğumuz alana kadar yaptığım bölümler de oldu arkadaşlar. Hiç yani yaptın mı diye sormayın. Yaptığım oldu. Basaya kadar gittim yani adam. Artık gidecek yer kalmadı. O da gelmedi, basaya girmedi.
Şarjör değiştiriyorum.
Kapalı alandı. Giremedi mi? Artık girmedi mi? Oyunda öyle mi vermişler? Girerlerse girmesin diye öyle bir komut mu vermişler hayvana? Hayvan gelmedi. Kedi var lan burada. Nereden çıkıyor bu ses?
Çok dikkatli olun. Nereden çıkacakları belli olmaz.
Miyav diye ses geldi. Siz de duydunuz mu? Action. Şuradan kızlarımızlar gelse de şuradan bir öpüşsek bir sarılsa. Yokluk çekiyoruz görüyorsunuz.
Şarjör değiştiriyorum.
Tek başımıza. Lan hiç de bomba atamadım ha, fırsatım olmadı. Şuradan şöyle bir bomba sallayayım.
Bomba atıyorum.
Kimseye denk gelmeyecek ama. Neyse. Craft skin'ini öyle öldürdük. Bombayla öldürdük. Evet. Şarkımız da geldi.
Kıpırdayamıyorum. Yardım edin.
Heh, böyle vurursa ben kalkamam arkadaşlar. Diyecektim.
Hemen bir beş çakalım. Bu yaramızı iyileştirdi arkadaşlar. Bu da ekstradan katkı payı.
Bu sonuncuydu. Bir an önce işi bitirip geri dönelim.
Koş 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 koş. Hazırlık yapalım arkadaşlar. Mermimizi değiştirelim. Dolduralım. Evet arkadaşlar, olayımız büyük. Solucanımız kocaman. Bu solucan bizi umarım yemez.
Şarjör değiştiriyorum.
Zıkkımın köküne gitti. Ana. Soldan geleni gördünüz mü arkadaşlar? Görmediyseniz görün yani. Adam oradan kaya atıyor bize.
Şarjör değiştiriyorum.
Ne oldu? Aksiyonun anasını ağlattılar. Adamlar birbirlerini yakıyor amına koyayım.
Şarjör değiştiriyorum.
Öl be. Allah yaktı beni.
Kıpırdayamıyorum. Yardım edin.
Kayayla öldürür arkadaşlar. Kaya atarak arkadaşlar anamı ağlatacak.